Saç simülasyonunda harikalar yaratan Serkan Bozkurt'ta şimdi sıra. Emrah Bey'in saçlarındaki seyreklik bakalım nasıl giderilecek?
Emrah Bey'in değişiminde sıra saç simülasyonuna geldi ve yanımızda Serkan Bey var. Serkan Bey, Emrah Bey'in saçlarını nasıl buldunuz?
Emrah Bey'in öncelikle saçlarını beğendim ama geçmiş dönemde yaşadığı bir kaza sonucu kendisinin anlattığına göre e, psikolojik olarak ön bölümde biraz seyrelmeler var, çok ciddi. Üst bölgede de e, biraz da stresten olduğunu düşünüyorum. Seyrelmeler var. Saç simülasyonuyla e, birkaç saat içerisinde bu bölgedeki tüm sorunları gider- gidereceğiz.
Özellikle e, Serkan Bey'in profesyonel yaklaşımları, e, ekibinin e, benle ilgi alakası ve kesinlikle steril ve hijyen bir ortamda yapılacak e, saç uygulamaları benim tekrar eski güvenimi sağlayacağını düşünüyorum.
Şimdi biz ilk etapta ön çizgisini düzelteceğiz saç simülasyonuyla. Daha sonra tepe bölgesindeki seyrelmelere de müdahaleler edeceğiz. Daha natural ve bir bütün görüntü elde etmeyi düşünüyorum.
Emrah Bey'in saçlarını koyu görüyorum ve kalınlar. Acaba kullanacağınız iğneler buna göre değişecek mi? Saç tipine göre değişiyor mu?
Evet, saç tipine, saç kalınlığına göre kullandığımız iğneler değişiyor. Emrah Bey'in saç e, teli oldukça kalın. Bu yüzden biraz daha kalın bir iğne kullanacağız. E, sıfır virgül yirmi sekiz mikron dediğimiz altın kaplama özel iğneler kullanacağız. Onun dışında saç rengi de biraz koyu. E, bunun için koyu renkler tercih edeceğiz. Koyu kahveler kullanacağız. E, birebir aynı tonu yakalayacağız.
Seneler önce bir motor kazası geçirdim. E, bununla alakalı bir süre hastanede kaldım. E, özellikle e, o an durumum ve biraz da bunalıma girdim e, tabii ki ve stres e, saçımın belli bölgelerinde e, saçlarımın e, seyrelmesine neden oldu. Bu beni çok rahatsız etti.
Saç simülasyonu aslında dünyada ilk e, saçla başlayan bir yöntem. Çok popülaritesi de her geçen gün çığ gibi büyüyor. Ama son zamanlarda özellikle Arap ülkelerinden gelen müşterilerimiz sakalında da aynı yoğunluğu istiyor. Sakal ve bıyık simülasyonları da yapmaya başladık. Bu da açıkçası yani ilk girdiğimde ben böyle bir şey olacağı hiç aklıma bile gelmezdi ama bir saç kadar erkeklerde de çok ciddi sakal ve bıyık hani popülaritesinin çok fazla olduğunu gördüm.
Peki kullanılan boyalar herhangi bir alerjik reaksiyona sebebiyet veriyor mu?
Emrah Bey bu konuda içi çok rahat olsun. Kullanılan boyalar tüm bildirimleri yapılmış boyalar, tüm dermatolojik testlerden geçmiş boyalar. Bitkisel içerikli olmasıyla birlikte, e, dermatolojik testiyle birlikte alerjik bir durum da ortaya çıkartmıyor. E, milyonda bir dahi bile açıkçası çok riski yok. Zaten işlem öncesinde kendine kısa bir alerji testi yapacağız. Yaklaşık üç ve beş yıl aralığında da kullanım süresi sağlayan bir sistem saç simülasyonu. Gönül rahatlığıyla herhangi bir sağlık problemi yaşamadan kullanabileceği bir yöntem. Bu iğneler bizim geliştirdiğimiz iğneler saç simülasyon işlemi için. Bunlar şu an için tek bir numaradan ibaret ve üç farklı kalınlıkta üretiliyor. İnce, orta ve kalın şeklinde.
E, altın kaplama oldukları için de çalışırken son derece kolaylık sağlıyor bize. Saç köküyle birebir aynı efeği veriyor.
Daha önce saç simülasyonunu e, duymamıştım. E, özellikle saç, saç ekiminin e, belli zorlukları olduğunu e, biliyordum. E, çevremde çok insan vardı ama e, bu saç simülasyonunun bir iki seansta e, sonuç vermesi ve olumlu sonuç vermesi e, beni çok cezbetti. Bu noktada da e, benim için e, seçilmiş bir işlem olacağını düşünüyorum.
Aslında bizi en çok tercih eden müşteriler daha önce saç ektirmiş ve görüntüden açıkçası çok memnun olmayan, seyreklikten şikayetçi olan kişiler. Ee, Emrah Bey'de olduğu gibi seyrek olan bölgeye saç simülasyonuyla daha yoğun hale getiriliyor ve daha doğal bir görüntü elde ediliyor ve işlemin de çok kısa bir sürede neticelenmesi de açıkçası hani birçok müşterimiz tarafından tercih edilen bir yöntem olmasını sağlıyor.
Bu işlem kaç seans sürecek acaba?
Şimdi Emrah Bey gibi bu tarz müşterilerimizde çok fazla seans yapmamıza gerek kalmıyor. Bir ya da iki seansta bu işlemi noktalayacağız. Ama tahminim iki üç saat içerisinde Emrah Bey çok daha e, arzuladığı görüntüye kavuşacak. Emrah Bey ile e, işlem öncesinde biraz sohbet etme şansımız oldu. Çok renkli bir arkadaşımız. Çok sevdiğimiz bir abimiz oldu aynı zamanda. E, kendisiyle biraz sohbet ettiğimizde çok sosyal bir biri olduğunu gördüm. Kendisi biraz saç konusunda biraz takıntılıydı. Yani doğal olarak onu estetik olarak rahatsız ediyordu. İşlemden sonra çok mutlu olduğunu görmek açıkçası beni daha çok mutlu etti. Umarım bundan sonraki hayatında küçük de bir dokunuş yapmış olmuşuzdur ve kendisi de çok memnun kalır.
Yaşadığı değişimle yepyeni bir hayata başlayacak olan Emrah Bey'e bundan sonraki hayatında mutluluklar diliyor ve sözü Derya Özel'e bırakıyoruz.
Evet, söz bizde. Ee, efendim yanımda Emrah Otyakmaz var. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi siz bir fotoğrafçısınız ve işiniz görsellik üzerine.
Evet.
Ve e, siz çok böyle radikal bir e, karar alıp kendinizle ilgili estetik, tamamen estetikle alakalı bir değişime gitme ihtiyacı hissettiniz. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz?
E, mesleğimle alakalı e, estetik çok ön planda. E, bu noktada da bazı açıklarım vardı. E, bu açıklarımı da kapatmak istedim. Bir de yaşımı, yaşımı vermiş olduğu bir e, olgunluk var. E, bu olgunluğu da gör, görüntü ve estetikte az, en az fark indirebilmek için e, Değişim Rüzgarı programına katılmak istedim. E, çok da memnun oldum. E, özgüvenim yerine geldi. E, hayatımdaki e, olumsuzluklarla alakalı e, oluşan, estetik görüntüde oluşan çoğu e, sorun ortadan kalktı.
Ne kadar ne mutlu size hakikaten, e, yani böyle bir e, belki o özgüvenle de alakalı olmak üzere bir parlama, bir böyle hani enerjiyi dışarıya yansıtma e, sizde çok net e, anlaşılıyor.
Evet, süper. Ah, süper.
E, peki ne, neler yaşadınız bu süreçte? Zorluk çıkardınız mı bizim hekimlerimize?
E, ben
<laughs> Dirençli miydiniz değişime? Nasıl geçti?
e, uyumlu bir insanım esasında. E, Özellikle profesyonel ekiplerle çalışmak e, benim için çok iyi oldu.
Hı hı.
Mesleğimle alakalı da e, bunu seven bir insanım. E, estetik doktorum e, Ayşe Hanım, e, diş üzerine e, doktorum e, Sonay Hanım ve saç e, üzerine de Serkan Bey ile e, gördüğüm kadarıyla güzel bir şeyler yarattık. Her, her şeyin bir zorluğu var ama o e, alışma sürecini çok çabuk atlattım. E, mutluyum şu an.
Bizim genelde, neden bunu sordum? Çünkü bazen e, değişime de dirençli hastalar çıkabiliyor. Onu da çok konuşuruz biz hem Ayşe Hanım'la hem Sonay Hanım'la. O yüzden sordum ama zaten e, bir kere bu değişimi istemek başlamanın yarısıdır.
Evet.
E, siz de böyle bir adım attıysanız eminim teslim olmuşsunuzdur.
E, zaten e, aklıma yatınca proje e, hayatımla alakalı bir şeyleri de gözden geçirdim ve tamam dedim, ben e, bu işin içine gireyim.
Hı hı.
Çünkü erkekler için e, estetik, işte botoks, ne bileyim farklı sistemler e, çok da günümüz Türkiye'sinde e, çok istenen şeyler değil. E, ama herhalde ben bunu biraz kırdım. Gerçekten de e, bu noktada memnun oldum. Özellikle e, Ayşe Hanım'ın yaptığı uygulamalar, uygulamalar, yüzümdeki kırışıklıklar, şuramda benim motor kazasına oluşan bir estetik sorunum vardı.
Hı hı. Hı hı. Neredeyse görünmüyor.
E, onu inanılmaz şekilde tamir etti. Ee, özellikle göz altlarımdaki sıkıntılar vardı. Onları e, ışıltılı botoks gibi bir şey yaptı onun deyimiyle.
Evet. Işık dolgusu.
Ay, ışık dolgusu, aynen, süper.
Ben artık biliyorum. <laughs>
Aynen o e, beni e, çok e, hoşuma gitti ve e, görsel noktada da e, farklılaştım. Hatta cumartesi günü özel bir çekimim vardı Sepetçiler Kasrı'nda.
Hı hı. Hı hı.
E, arkadaşlarım beni görünce bu değişikliği herkes kendi gözleriyle e, şahit. Tabii, evet, evet, evet.
Anladılar değil mi? Ben de onu soracaktım. Çevrenizdeki tepkiler nasıl diye.
Evet, e, işte e, farklı yaklaşanlar da oldu. E, destekleyen, özellikle iş çevremde destekleyen insanlar oldu. Özellikle model arkadaşlarımın çoğu bana e, çok destek oldu. Ailem de e, bu noktada destekti.
Hı hı. Hı hı.
E, şunu çok iyi biliyorum ki e, radikal bir karar aldım erkek olduğum için. E, bu kararı aldım ama çok iyi bir ekip, ekiple, farklı farklı ekiplerle çalıştım. E, ve çok şu an mutluyum. Görüntümün de farklı olduğunu hissediyorum çünkü fotoğrafçı olduğum için estetikle uğraşan bir insanım.
Peki acaba kameranın önüne geçer misiniz? Hep kameranın o vizörün arkasından <laughs> bakıp durdunuz. Acaba bu sefer önüne geçer misiniz objektifin?
Aa, neden olmasın? Yani e, sonuçta e, tabii canım, estetik noktada e, biraz güvenle alakalı bir şey bunlar.
Değil mi? Tabii.
Her şey olabilir hayatta. Her şeye açığız.
Ne kadar güzel. Peki o zaman bu değişimin mimarlarını da davet etsek yanımıza, onlarla da sohbete başlasak.
Süper, tabii ki.
Efendim e, diş hekimi Sonay Öztan Gökhan ve estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Ayşe Öztürk. Artık hiç fire vermiyorum. E, size böyle yanımıza alalım. Şöyle bir endamınızı da görmüş olalım hem. Efendim, Başlıyoruz sizden. Ee, önce nasıl bir hani şeye başladınız? Ne, nelere karar verdiniz ilk etapta?
Ya Emrah Bey de bahsetti. Özellikle alnında eskiden geçirdiği bir kaza var.
Hı hı.
Buna bağlı bir izi var daha doğrusu. E, skar dediğimiz bizde genellikle çok e, baya baya uğraştıran bizi izlerdir bunlar.
Hı.
Özellikle derin olması bazen keloid veya hipertrofik skar diye adlandırırız. Baş edemediğimiz diyoruz ama baş ediyoruz.
Hı hı.
Birazcık hastalar için zaman alıcı, bizim için de zaman alıcı.
Tabii.
Birçok yöntem var geliştirilen, tabii teknolojik olarak da çok ilerledi.
Neler var? Ben gerçekten merak ediyorum.
Lazerlerimiz var, bunu, bunda kullandığımız, işte Emrah Bey'de biz kullandık, Dermapen, P R P kullanıyoruz destekli.
Hah.
Bazen bir takım ilaçlar içine veriyoruz bunları söndürmek amaçlı. Özellikle bunların bazı yerleri var, bölgeleri var. Ee, Emrah Bey'in alnı, hani çok böyle abartılı keloid veya hipertrofik skar dediğimiz çok kötü bir iyileşme yok.
Hı hı.
Ama gene de görünür bir e, izi vardı.
Hı hı.
E, o e, özellikle keloid dediğimiz işte omuz başlarında, özellikle kalp ameliyatı geçirenlerde göğüs ön duvarında böyle inanılmaz kaşıntılı, kabarık, kırmızı, sert böyle e, dokular oluşmaya başlıyor.
Evet, ameliyat. Hı. Hı.
Bunlar kötü iyileşmenin göstergesi. Hani kişinin cildiyle alakalı ve bölgesel yerlere göre değişmekte.
Evet.
Ee, Emrah Bey'de biz Dermapen P R P'yi uyguladık. Çok da faydasını gördük. Tek seans düşünün.
Ne kadar güzel.
Tek seans ki ilerleyen seanslarda daha daha baya baya görünmez bir hal alacak o. E, bu çok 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 etkili olduğuna inandığımız bir e, uygulama. Onun dışında gene botoks uyguladık. kırk yaş malum. <laughs> kırkını devirince artık bir şeyler ortaya çıkıyor.
Tabii. Tabii. <laughs>
Tabii daha genç yaşta olanlarda da oluyor ama e, kırk yaş yaşın getirdiği bir çizgilenme.
Tabii.
E, alnını şu anda görüyorsunuz, gayet hoş. E, göz kenarları, kaz ayakları gayet hoş.
Gerçekten pırıl pırıl, evet.
E, Emrah Bey zaten yakışıklı ama bizim dokunuşlarımızla <laughs> ütüledik artık, daha daha iyi oldu.
Ütülenmiş yani, değil mi?
E, onun dışında göz altında bir morluğu vardı, onu rahatsız eden.
Hı hı. Hı hı.
E, bizi de rahatsız etti.
E, tabii.
E, ışık dolgumuzu yaptık. <laughs> Yüzüne de bir bakım yaptık.
Işıklı bir video.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Gayet mutlu.
Işık.
Biz de mutlu olduk tabii bu sonuçtan. E, önemli olan karşılıklı e, yaptığımız işlerden, uygulamalardan karşılıklı memnuniyet.
Evet.
Bazen yaptığımız ameliyatlarda ben beğenmeyebiliyorum.
Hı hı.
Atıyorum. Her ufak bir şey o. Hasta çok memnundur. Veya hasta memnun değil, ben e, görüyorum. Çok iyi. Ya bu tamamen bir e, subjektif bir olay, kişisel bir e, olay.
Evet. O sinerjiyi yakalamak çok önemli.
E, ah, onu yakalayınca zaten karşılıklı anlaşılıyor ve ortaya güzel işler çıkıyor.
Ya ben de şurada iki tane ameliyat izi var. Onları gelsem bir <laughs> baksam.
Tabii ki.
Ya niye o kadar sordum bu yüzden minik minik.
<laughs> Anlaşıldı. <laughs>
<laughs> Ya elinize sağlık. Ee, hemen e, Sonay Hanım'a dönüyorum. E, galiba şu ana kadar yapılmış e, değişim e, için gelen bize danışanlardan en e, şeysiz diş, e, rahat ve çok uğraştırmayan.
Rahat. <laughs> İlk Aynen öyle.
Heh, bulamadım kelimeyi.
Çünkü Emrah Bey zaten hazırlıklı, istekli ve son derece rahat. Hakikaten koltukta onunla çalışmak zevkti.
Hı hı.
Ee, söyleneni anlıyor. Bizim için en iyi hasta grubudur. Hatta zevk alırız onunla çalışırken. Birkaç diş eti problemleri vardı. Onları giderdik.
Hı hı.
Çürüklerimiz vardı. Onları giderdikten sonra zaten gülüşü çok ideal bir gülüşü var.
Hı.
Yani isteriz ki güldüğü zaman ön dişler görünsün, arkalara kadar görünsün isteriz.
Evet.
Ee, bir beyazlatma yaptık. Sadece daha parlak ve güzel bir gülüş daha hoş duracaktı çünkü.
Hı hı.
E, ofis tipi dediğimiz lazerle ofiste yaklaşık yarım saatin içerisinde yaptık ki o esnada bazen hastalar hani onu beklemekte sıkılır. Emrah Bey de onunla da olmadı. E, gayet rahat bir hasta hakikaten e, hoştu yani çalışmak.
Aa, ne? <chuckles> Bir de şey mesela hani daha önce gelen hastalarda da hep bir diş eksiği vardı, hep bir problem vardı.
Tabii tabii çok eksik vardı çok ve süre kısıtlı olduğu için onları çok hızlı bir şekilde yapmak çok daha zor ama Emrah Bey'in evet bakımlı bir ağzı var. Belli bir süre bir küçük ihmalsizlik olmuş galiba, ihmal etmiş.
<chuckles>
Onun dışında gayet hoş, güzel ve her şeyden önce istekli ve uyumlu bir hasta.
Ne kadar güzel.
Böyle olduğu zaman zaten sonuç çok iyi olur. Çünkü gittiğiniz zaman yani kime giderseniz gidin, basit bir kuaföre de gitseniz hani ben size bırakıyorum dediğiniz zaman çok daha güzel olur sonuç.
Hı hı.
O çünkü binlerce insanı yapıyor, daha farklıdır.
Tabii, tabii.
O da öyle yani ne gerekiyorsa onu yapın de, diyen her hastanın işi çok daha güzel gider.
Ya o zaman hem siz çok şanslı e, bir, bir danışansınız diyeceğim. Hasta hasta demeyeyim, çok böyle e, hastalıklı bir ağız yok çünkü ortada.
<laughs> Aynen öyle. Evet, evet.
E, yani hem de siz çok şanslı bir hekimsiniz ki bu kadar uyumlu ve çünkü hani diş hekimi koltuğu her zaman şeydir ya, böyle bir travmatik bir durum.
Tabii.
Ki neler gördünüz yani siz o koltuğu.
Tabii, çok zor. <laughs>
Emrah Bey artık ağzını kapatamıyor. Bak <laughs> ağzı kulaklarında.
<laughs> Ay ne mutlu, hep böyle mutlu gülüşleriniz olsun inşallah.
Emrah, bu arada Emrah Bey de bekar. Onu da evet.
Şimdi ona geliyordum.
<laughs>
Hedeflerimiz arasında ikinci.
Şimdi ona geliyordum ki yine bizim bir bekar <chuckles> bir beyefendi danışanımız oldu nihayet.
Ekibimiz güçleniyor yani.
Acaba diyorum ki buradan böyle bir şeye mi girdi? <chuckles> Sizden önce de efendim geçen hafta da bekar bir beyefendi ile burada sohbet ederken o da evliliği hiç düşünmedim. Acaba yani düşünmüyorum da filan dedikçe biz böyle olur mu canım evlendirelim biz sizi filan diye size bir sorayım hemen, nedir?
Ya fotoğrafçı olduğum için biraz zor.
Öyle bir plan var mı?
Zor yani birkaç e, böyle bir ilişkilerim oldu ama fotoğrafçı olunca farklı bakıyorlar.
Niye kıskanıyorlar mı?
E tabii tabii aynen.
Gelen modelleri filan.
Evet daha çok çünkü bayan modellerle çok çalışıyorum ben.
E ne var canım yani, bu bir iş.
Ürün çekimleri. Kadınlar böyle. <laughs>
Hepsi öyle değil yani. Bence size öyleleri denk gelmiş.
Benim benim yaşımda çoğu fotoğrafçı işte göbek var. Yani ne bileyim böyle belli bir kiloda. Bizde Allah aşkına şu an öyle fazla bir şey yok. Bir de <laughs> kendimi yeniledim. O çok güzel oldu. Özellikle saçtı, estetikti, dişti.
Hı hı.
Bundan sonra daha zor olacak <laughs> herhalde bazı şeyler ama.
Vallahi hiç ben bence sizin şansınıza kıskançlar denk gelmiş. Ne kadar güzel yani, hani bir kere meslek olarak hani ç- e, şey sürekli mesela kameranın önüne atıp <laughs> poz, poz vermek isterdim ben olsam yani.
Aynen. İyi, iyi tamam.
<laughs> Vallahi sizi e, inşallah hayırlı bir kısmeti bulursunuz.
<laughs> Tamam.
Aynen.
Sizi böyle çok kıskanmayan. Ama biz zaten böyle bir hep şey döner böyle aramızda bir be, e, bekar beyefendi geldi. İnşallah bundan sonra da e, mutlu mesut e, bir hayatınız olur diye. E, Valla bu estetik e, kaygısı erkeklerde daha fazla, işte hani botoks, işte dolgu vesaire dediğimiz zaman böyle genelde hep buraya gelen beyefendilerde hep şey oluyor.
Evet. Ya erkek adamsın, yapılır mı gibi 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 bir sürü tepki alıyorlar.
Değil mi?
Ee, Emrah Bey de bahsetti, geçen haftaki arkadaşımız da bahsetti.
Aslında ne kadar çok var yaptıran. Hı hı.
Ee, özellikle çekindikleri o, hani kişi kendisi yapmak istiyor. Tamam, doğru yeri de buluyor.
Evet.
Biliyorsunuz artık birçok insan yapıyor bu işi. Artık e, şu dönemde özellikle bizim Türk Plastik Cerrahi Derneği'nin yaptığı bir uygulama var.
Hı hı.
Buradan hani bildireyim. E, plastik cerrahınızı bulun. Doğru, gerçekten plastik cerrah.
Evet.
Bu çok önemli. E, Emrah Bey e, tamam bu proje sayesinde bize ulaştı ama gerçekten bazı insanlar doğru yerlere de ulaşamayabiliyorlar.
Tabii.
Özellikle belki de bunlardan dolayı işte bu tür e, kötü sonuçları gördüğü için insanlar e, ne yapıyor?
Hı.
Botoks kötü, dolgu kötü. Özellikle ehil yerlerde olması, doğru adreslerde olması çok önemli. Biz buna dikkat edin diyoruz. Plastik cerrahınızı araştırın diyoruz.
Çok haklısınız.
Kesinlikle.
Yani e, doktor ve hasta arasındaki uyum ne kadar e, sağlam olursa zaten ortaya çıkan şey sonuç da o kadar iyi oluyor.
Evet.
Ve mutlu hasta, mutlu doktor şeklinde <laughs> ayrılıyorlar. Yani o dediğiniz çok doğru.
Kesinlikle.
Birbirinin dilinden anlayabilmek çok önemli. Ne istiyor, neye ihtiyacı var gibi böyle onların örtüşmesi önemli.
Evet.
Ama genelde hep erkek hastalarda ya erkek adam botoks yaptırır mı e, şeyi var.
Evet.
Aslında biliyorsunuz değil mi? Çok fazla talep var.
Benim e, yabancı modellerle çalışıyorum, yurt dışından gelen intern olanlarda. Çoğunda e, ufak değişiklikler var. E, tabii hem de yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş yaşında insanlar.
Minik minik dokunuşlar. Evet.
Çok yaşlı da değiller benim.
E tabii cerrahinin yeri çok ayrı.
<laughs>
Evet.
Yapıyoruz.
Yani evet.
Yapmıyor muyuz? Cerrahız çünkü.
Avrupa'dan gelenler çok şey o konuda.
E, ama destek olarak minik dokunuşlarla cerrahi belki biraz öteleyerek veya gerektiği yerde yaparak e, dikkat ediyoruz.
Tabii.
Sonuçta cerrahinin yerini tutmuyor ama ufak dokunuşlarla çok güzel ağzı kapanmayan <laughs> kişiler elde ediyoruz.
Aynen. Ama tabii bu, bu noktada benim için çok da önemli bir şey var. Bir e, profesyonel ekipler, e, hijyen inanılmaz önemli.
Tabii ki. Tabii.
E, ve güler yüz ve e, o elektrik çok e, güzel oluyor. E, Ayşe Hanım olsun, e, Sonay Hanım olsun, e, özellikle saçımla alakalı harikalar yaratan Serkan Bey var.
Aa, tabii ki Ser- Serkan Bozkurt'u da buradan anmak lazım.
E, aynen. E, profesyonel e, çalışan, hijyene e, gerçekten değer veren ekipler.
Hı hı.
Bu benim çok hoşuma gitti. E, ben de e, sosyal medyada belli bir kitlem var. Bu noktada e, Güzel güzel her şeyi insanlara anlatacağım.
Hı hı. Ne kadar güzel. Bunları hani yaşayan bir insan olarak paylaşmak da önemli. Şunu yapıyoruz böyle. Çünkü merak edenler de var. Hani bizi her hafta izleyen izleyicilerimiz işte bu değişim rüzgarımızı biliyorlar. E, neler yapıldığını az çok buradaki V T R'lerden şahit oluyorlar ama e, yaşayan kişinin de anlatması çok daha etkili ve bunu hani belki de o, o an paylaşması falan da hakikaten çok etkili oluyor.
Ya şunu gördüğümüz oluyor. Sanayi silikonu konulur mu bir insanın yüzüne veya çimento? Son zamanlarda belki karşınıza çıkmıştır inanılmaz kötü görüntüler. Yani artık hani Allah'tan da korkmuyoruz herhalde diyorum.
Hmm, tabii. Gerçekten.
Ee, gerçekten hani e, yanlış uygulama olabilir. Okey. Ya, yanlış yapmış olabilir ama yanlış bir malzeme bilerek, isteyerek konulmaz.
Bilerek yapma.
Canlı bir insan vücudu ve biz insanız, başka bir insana bunu yapmamalıyız. Bu tür durumlara maruz kalmamak adına gerçekten çok önemli araştırmak.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyden önce araştırmak.
Kesinlikle.
Gözü kapalı değil. Gözü kapalıyı doğruyu bulduğunda evet yapabilirsiniz.
Değil, evet. Kesinlikle.
Sonay Hanım bahsetti. Gözü kapalı teslim olun ama doğruyu bulduğunuzda.
Evet. Ee, siz e, zaten bu sefer ilk defa gülüş tasarımı yapmadınız.
Evet.
Zaten tasarım hazır.
<laughs> Tasarlanmış durumda.
Tasarım güzel bir gülüş bir hasta geldi bu kez.
<laughs> Evet.
O yüzden galiba bu şeyde e, daha kolay ilerlediğiniz gibi geliyor bana da.
En rahat diye çalıştığım <laughs> hastalardan birisi. Sadece burada ben beyazlatmaya değinmek istiyorum bir miktar.
Tabii ki.
Beyazlatma çok kaliteli malzeme kullanmak gerekir. İnsanlar tarafından hadi kötü olarak bilinmeye başladı yavaş yavaş.
Hı hı.
Çünkü neden? Artık marketlerde alınan basit malzemeler var.
Tabii.
yirmi lira otuz lira dediğimiz çok basit ücretlerle yapılan şeyler ki bunlar dişin minesine kesinlikle zarar veriyor ve yaptığı beyazlıktan ziyade daha fazla zarar sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi, ağızda hiçbir şekilde çürük olmaması gerekiyor beyazlatma için.
Hı.
O hassasiyet duydum, çok ağrı duydum diyen kişilerde mutlaka çürükler vardır, mine çatlakları vardır, sıkıntılar vardır.
Çürük.
Onun dışında eğer ki ağız bütün hekim tarafından düzgünce kontrol edilip düzgünce e, dolguları, problemler giderildikten sonra kaliteli bir malzemeyle yapılırsa hiçbir sıkıntı çıkmaz.
Ne kadar güzel. Çok teşekkür ederim.
Yani teşekkür
Ee, geldiğiniz için de ellerinize sağlık önce. Sizi de değişime e, e, ayak attığınız için, hani bir adım attığınız için tebrik ediyorum.
Ben ben e, değişime karar verdiğim için bir kere e, olumlu bakıyorum ve çok keyif aldım.
Hı hı.
E, yeni insanlarla tanıştım. E, ama kendimi profesyonel ellere e, teslim ettim. Benim için çok çok güzel oldu.
Ne mutlu size. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ben artık finali yapmak üzere mutfağıma geçiyorum. Haftaya tekrar görüşürüz sizlerle.